İstiyorsun yani.
İstiyorum baba.
Madem çocuklar anlaşmışlar, bize de yol açmak düşer. Hadi hayırlısı olsun.
Ay aslan baba.
Ya dur be, dur be. Bana bak sen ilk önce yüzükleri ver bakalım hadi.
Yüzük mü?
Kobra. Almadın mı yüzük?
Ben bu çikolatayla çiçeği akıl ettim de yüzüğü akıl edemedim.
Uf.
Bak mandalı şey etsek olmaz mı Gülnaz'ım?
Mandal diyor ya.
Aman aman telaşlanmayın. Bizim çulsuzu tanıdığım için gençlik yüzüklerimizi kaptım getirdim. Bizim parmaklar oldu birer dolma.
Allah razı olsun.
Aslan Kadriye teyzem be.
Kadir makası ver.
Biraz demode ama takın artık.
Olsun be.
Gel bakalım. Akası çiçeği gel. Kobrettin gel. Ha?
Allah sağ ol abi.
Evet, ne diyorduk? Burhan, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Gülnaz'ı, oğlumuz Kobrettin'e.
Bekir enişte geçtik ora.
Hadi. Öyleyse biz bu anı bir değerlendirelim, fotoğrafını çekelim. Şşt aslan parçası gel. Şuna basacaksın, hepimizin fotoğrafını çek, hadi bakalım.
Baba.
Hı?
İstesem de Bulgar'a gelemem artık. Kocam izin vermez.
O senin daha kocan değil.
Olsun gene de vermez.
Bana bak, donsuz damat adayı. Telefonunu ver bana.
Hadi peynir diyelim, peynir, peynir hadi.
Hadi hadi.
Hadi çekiyorum.
Oğlum kurcalama makineyi, bozacaksın ha.
Bir dakika oğlum.
Ya hadi.
Hadi.
Ceviz deyince daha güzel çıkıyor bak.
1, 2, 3.
Peynir.
Ceviz.
Ceviz.